Herkese merhaba.
Merhaba.
Biz yine dışarıdayız gördüğünüz üzere.
Çünkü eve girmek istemiyoruz.
Efil efil, evler çok sıcak.
Evet ya, kışa kadar böyle video çekeceğiz.
Dışarısı çok sıcak ama böyle bir ağaç altı bulursanız sahilde mis gibi yani.
Çocuğun tadını çıkarın.
Kışa kadar içeri girmeyi düşünmüyoruz. Hem kitap okuyoruz hem size video çekiyoruz falan, harika.
Size de tavsiye ederim.
Biz şimdi birkaç gün içerisinde tatile çıkıyoruz.
Evet, eli kulağında.
Yaşasın.
Şurada 2-3 gün içinde biz de bir gidiyoruz. <laughs>
Gideceğiz. O yüzden kendimize 10 günlük bir tatil de olsa üçer tane kitap seçtik.
Evet, yani zaten fazla o kadar okunur.
O kadar bile okunmaz belki de şimdi kitapçıları size anlatmayalım yani bunu. Şimdi biz kitapçılar böyleyiz işte. Yanımızda yedekten bulunsun istiyoruz.
<laughs> Ne ya, cephanelik.
Yani bitiremesek de hangisini okuyacağız bilmiyorum ama elimizde üçer tane kitap var. Sizlerle de paylaşalım istedik o kitapları. Belki beğendiğiniz olur.
Aynen.
Siz de okursunuz tatilde.
Umuyorum.
Hemen başlayalım ama başlamadan önce ne yapalım? Lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açın bize destek olmak için. Bu kitapları okumadık tahmin ettiğiniz üzere.
Onu bilin.
O yüzden okumadığımız kitapları göstereceğiz size.
Hı hı.
Azıcık bilgi edindik. Sizin eğer bunlar arasında bildiğiniz varsa aşağı yorumlara fikirlerinizi yazın.
Mutlaka.
Ya da bize kitap tavsiye edin yaz için. Yani biz her yaz böyle tavsiye alıyoruz sizden çünkü.
Ya bir de kitap tavsiye edin zaten, ne olacak?
Tabii canım, hep biz mi edeceğiz yani? Biz o kadar 5 senedir ediyoruz ya <laughs> kitap.
Yoruldum anam.
Şimdi ben Mark Twain'den Huckleberry Finn'in maceralarını aldım bir tane Zülfikar'ın da tavsiyesiyle.
Klasiktir ya. Ben okuyalı biraz oldu. Ben bir daha tekrar okuyacağım onu da.
Evet.
Gerçek bir klasiktir yani.
Çoğu klasikleri küçükken aslında okuduk ama yeniden okumak gerekiyor. Ben gerçi bunu okumamıştım. Huck isimli bir karakterimiz var. İyi kalpli, temiz kalpli fakat eğitimsiz, hafif de böyle biraz batıl inançlara sahip bir çocukmuş.
Biraz da yaramaz.
Ve işsiz güçsüz ayyaş babasından kaçmaya çalışıyor. Kendine bir hayat planlıyor, hayat hayal ediyor.
Tabii canım.
Kendisi gibi kaçak olan siyahi köle Jim'le karşılaşıyor ve onunla Mississippi Nehri boyunca macera dolu bir yolculuğa başlıyorlar.
Ki Mississippi Mark Twain'in zaten yani hayatın geçtiği yerlerden biri.
Evet. Arkasında şöyle yazıyor. Gaddar babasından ve kendisini evine kabul ederek düşünce ve davranışlarını zapturapt altına almaya çalışan Bayan Douglas'tan kurtulmaya çalışıyor.
İşi biraz zor Bayan Douglas'ın.
Evet, Bayan Douglas kim? Okuyunca öğreneceğim. Güzel bir kitaba benziyor. Zaten Mark Twain'i severiz biz, biliyorsunuz. <laughs>
Ya Mark Twain klasik Amerikan edebiyatının en önemli yazarlarından biridir. Yani bunu kaç kere anlattık.
Evet. Yani biraz kalıncana sadece bunu okursam ama okuması rahat gibi gözüküyor. Bölüm bölüm, kısa bölümler.
Okursun ya.
Bunu okursam belki sadece 10 günde sırf bunu okumuş olabilirim. Bilmiyorum. Bunu seçersem eğer.
Göreceğiz.
Şimdi senden bir kitap alalım.
Şimdi benim gözüme ilişen ve yanıma aldığım kitaplardan bir tanesi Hikmet Hükümenoğlu Atmaca. Hikmet Hükümenoğlu'nun Kör Burnu çok güzel bir kitaptı. Hikmet Hükümenoğlu'nun öyküleri de çok güzel öykülerdir. Ben farklı derleme kitaplarında okumuş birisi olarak gerçekten beğeniyorum kalemini.
Burada da yani şimdi öfke kavramını ele alıyor. Öfke kavramı üzerinden bir kişinin liseden 40'lı yaşlarının başına kadar yaşadığı hayatı gözler önüne seriyor diyelim.
Hı hı.
Ama duyduğum ve öğrendiğim kadarıyla bu karakterimiz Ömer ismi bir karakter. Lise yıllarından 40'lı yaşlarına kadar yaşadığı dönem 90'lara, 2000'lerin başına falan tekabül ediyor. Ve çoğumuzun bildiği, yaşadığı deneyimleri hani Ömer de yaşıyor tabii, yani Türkiye'de ve belli sınıfa ait insanlar olduğumuz için onun da yaşadıkları, bizim de yaşadıklarımız birbirine örtüşüyor ve o yüzden insan çok sıcak geliyor imiş.
Hı hı.
Ben henüz okumadım kitabı henüz. Yani Hikmet Hükümenoğlu dediğim gibi Kör Burun'da çok iyi bir iş çıkarmıştı. Bunu da merak ediyorum. O yüzden tatilde okumayı planlıyorum. Umarım başarılı olurum. 350-400 sayfa bir şey okunur.
Evet. Benim ikinci kitabım Gabriel Garcia Marquez Albaya Mektup Yok.
Nasıl yok ya?
Çok güzel bir şey geldi buraya şu anda. Bakın. Ama şey arıyor.
Yani kar kaplanı var.
Ne arıyor biliyor musunuz? Mama var çantamda çünkü.
Bir tane kar kaplanı geldi buraya.
Bir dakika. Biz her zaman hazırızdır.
Onu sinek kovalıyor.
Her zaman. Gel.
Sese bak.
Ha?
Sesi duydun mu?
Dur dur dur. Şurada koyayım sana. Gel. Şöyle tutalım. Her an çünkü tekrardan gelebilir.
Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Mamayı da ona verdim.
Tamam.
Şimdi benim ikinci kitabım Gabriel Garcia Marquez'den Albaya Mektup Yok.
Evet.
Yüksek ihtimal bunu okurum gibi geliyor bana. İnceliğinden değil. Arkasını okuduğum zaman çok hoşuma gitti. Okumadığım bir Gabriel Garcia Marquez kitabı. Yüzyıllık Yalnızlığı da okumadım. Ondan biraz çekiniyorum. Onun dışında bir bu var.
Onu ben de okumadım be.
Yani çok korkuttular o kitapla ilgili. Çok ağır, çok ağır, çok ağır falan.
Ya korkudan değil de ben üşengeçlikten okumadım ya.
Bilmiyorum vallahi, bir onu okumadık. Yüzyıllık Yalnızlığı ikimiz de okumamışız. Bakın ne kadar garip değil mi?
Evet.
Aşağıya yorumlara yazın nasıl bir kitap.
E ya.
Biz daha az çok tanıyorsunuz. Şimdi burada emekli ve askerin öyküsü. Birazcık hüzünlü bir öykü.
Hı hı.
Çünkü yani ülkesi uğruna savaşmış, uzun yıllar hizmet vermiş, emekliye ayrılmış bir asker. Sanıyorum çocuğu da yok, eşiyle birlikte yaşıyor. Bir türlü gelmek bilmeyen emekli aylığını her cuma günü karısı ve horozuyla birlikte bekleyen emekli bir albayın komik ama bir o kadar da trajik hikayesi.
Karısı ve horozu mu? Horozun ne suçu vardı lan?
Yani işte ama bizim gibi hani karısıyla ve kedileriyle düşün hani çocuğu olmayan bir albay. Kapağında da zaten horozun üzerinde bekliyor bak. O yüzden çok çok hoşuma gitti.
Hakikaten horoz.
Bunu okumamış olmak da beni hani böyle bir mutlu etti bir yandan. Bulursun, sevinirsin ya.
Hı hı.
O yüzden bir de bunu aldım. Bakalım nasılmış. Bu kitabı da okumuş olan varsa fikirlerini yorumlara yazsın.
Bu arada bu kitapların hepsi bizim evdeki kütüphanemizden. Hiçbirisi sıfır ve yeni alınmadı. O yüzden aralarında güncel kitap görmezseniz sebebi budur. Çünkü biz zamanında iyi ki çok iyi bir yatırım yapmışız kitaba.
Yani bizim ev gerçekten bir halk kütüphanesi gibi. O yüzden çok mutluyum.
Evet, yani her zaman böyle kriz anlarında bir kitap bulabiliyoruz ama şu an bahsettiklerimizi büyük ihtimal bulursunuz piyasada. Bunlar vardır.
Yok, piyasada bulunur. Şey diye bir algı olmasın. Yani hiç yeni kitap okumuyorsunuz. Gerek yok ki, daha henüz yenilere geçmedik. <laughs> Evdekiler daha bitmedi.
Yani kitap okumak öyle bir şey değil yani. Pop bir kültür değil ki. Pop değil yani.
<laughs> Tabii canım.
Kitap her zaman, her şekilde, her zaman, her yerde okunan bir şey yani. Eski kitapta, yeni kitapta okunur.
Tabii canım. Kitap eskimez ya.
Bir de kaybolan biten bir şey değil. Ben şu an çıkan bir kitabı, bu sene çıkan kitapları 10 sene sonra da okuyabileceğim yani.
Tabii canım, bak mesela.
Harika.
Çocuk koşuyor <laughs> annesinin peşinden.
Çocuk da yanımıza yattı. Gözüküyor mu oradan bilmiyorum ama. Yemeğini yedi yattı şu anda.
Eşek. Benim bir sonraki kitabım Atık İnsanları Cheng Huifan. Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Şimdi bu kitap Atık İnsanları, aynen.
Atık İnsanları. Bilim kurgu.
Tabii tabii. Silikon Vadisi diye bir yerde, Silikon Adası diye bir yerde geçiyor. Bu adada çeşitli üretimler yapılıyor ve bu adada çeşitli atıklar oluşuyor haliyle. Şimdi bu ada ve bu ülkenin ya da bu hikayedeki yönetenin belli kasları olduğunu görüyoruz. Atık insanları da o kasın en dibindeki insanlar.
Hı hı.
O insanlardan bir tanesi tahmin edilebileceği üzere hikayede bir anda kahraman rolüne bürünür. Şimdi bu alışıldık bir hikaye akışıdır. Benim ilgimi çeken şuydu bu kitapla ilgili. Bu kitap Eksik Parça Yayınlarından. Eksik Parça Yayınları ülkemizde adını vermek istemediğimiz bir yayın evinin tek elinde olan bilim kurguya çok iyi alternatifler üreten bir yayın evi.
Evet.
O yüzden seviyorum bu yayın evinin kitaplarını almayı, desteklemeyi de seviyorum. Kısa süre önce de burada Zamanın Çocukları kitabını anlatmıştım. Onun dışında bu kitabın aday olduğu ve finalist olduğu bir kitap ödül var. O da Locus en iyi bilim kurgu, en iyi ilk roman ödülü. Locus çok iyi, önemli bir ödül bilim kurgu camiasında.
Hı hı.
O yüzden dikkatimi çekti.
Bilim kurgu için en iyi kitap.
Tabii tabii.
Hı.
O yılın en iyi ilk romanı olarak finalist olmuş.
Ha, tamam.
Önemli bir detay bu. Bir de uzak doğulu bilim kurgu çok fazla ülkemize yayınlanmıyor. Yayınlanan örnekleri ben takip edip okumaya çalışıyorum.
Hı.
Çünkü farklı bir kafaları var. Hem Çinli hem Japon hem de Koreli yazarların. Batılı Amerikalı ve Avrupalı yazarlara göre biraz farklı yaklaşıyorlar bu işe. Onunla ilgili zamanında bir sitede makale yazmıştım. Uzak Doğu bilim kurgusu okumuyoruz diye.
Hı.
O yüzden bu tarz kitaplar karşıma çıktığı zaman türünde eşine az rastlanan kitaplar okumaya çalışıyorum. Bunu da merak ettim yani şimdiden. Bakalım.
Bakalım, değişik bir şeye benziyor. Arkada kuş var da kuş. <laughs>
Ha, oraya mı, pusuya mı yattı? Olabilir. Şu an burada. <laughs>
Şu an bölgesini koruyor. Burada mama da buldu çünkü. Benim seçtiğim son kitap, bak çok şaşıracaksınız, bir bilim kurgu anladığım kadarıyla. Tozla Gelen.
Evet ya. Daha ben okumadan sen aldın onu.
John Carlton. Daha önce okudum bilmiyorum. Paris Yayınları. Bu yazarı da okudum mu onu da bilmiyorum.
Ben de okumadım.
Şimdi şöyle bir şey var. Tam bir film gibi aslında. Bazı bilim kurguların arkasında falan okuduğun zaman böyle tam gözünde canlanıyor ya, felaket filmi. Simon James adında sıradan bir adam vardır ve tarih de vermişler 3 Ağustos'ta. <laughs> 3 Ağustos'ta birdenbire bir toz gelip bütün dünyayı kaplar. Ve dünya için artık mutlak bir son gelmiştir. Kurtuluş da yoktur. Hiçbir mucize, hiçbir kurtulma yolu yoktur. Ama bir şey dışında, o da belki Simon James sayesinde, biliyorsunuz öyle bir kahraman çıka gelir.
Kıyamet senaryosu işte.
Onun hayatıyla ilgili yapacağı bir seçim belki dünyayı devam etmesine sebep olacak, belki de yok olmasına sebep olacak.
Armageddon mu lan?
<laughs> Onun gibi bir şey. İnsanlığın son günü gelip çattığında Simon James bir ikilemle karşılaşır. Dünya ölürken insanlık yok olmasın diye hayatta kalmaya razı olmalı mıdır? Yoksa herkes gibi o da göçüp gitmeli midir? Şimdi ben de şey gibi çalışıyor. Dünyada bir tek o kalıyor ama bir tane film seyretmiştik, hatırlıyor musun? Bir kişi mi ne kalıyordu bir yerde kurtarmak için herkes kaçıyordu.
Evet.
Neydi o film? Şimdi ben de öyle bir şey çağrıştırdı. Tabii okumadığım için kitabı bilmiyorum. Bu yeni bir kitap mı onu da bilmiyorum. Senin kitaplığından yürüttük kitabı.
Yürüttük. <laughs> Tabii nereden yürütecek? Başka kitaplık mı var bilim kurgu konusunda evde?
Bakalım. Değil mi? Başka nereden yürütecek? Benim de var ya bazı kitaplarım. Yok, 2022 basımıymış. Çok da yeni değil ama çok eski de değil aynen.
Olsun, çok da eski de değil.
Bakalım nasıl bir seçim yapacak Simon. Çok merak ediyorum. Böyle bilim kurguları tatilde okumayı seviyorum ben. Yani hafif böyle filmlik. O yüzden de şimdiden merak ediyorum. Bakalım büyük ihtimalle buradan anladığım kadarıyla dünyada kalmayı tercih edecek bence. Yoksa yani göçüp giderse bir anlamı kalmaz gibi geliyor.
Hikaye biter.
Yazmışlar buraya ama belli oluyormuş gibi <laughs> biraz da.
Arkasına niye sonu yazdınız oğlum?
Şimdi yani güzel bir kitap. 160 sayfa kadar. Senin son kitabını da okuyalım. Ondan sonra hangisini yüksek ihtimal okuruz onu söyleyelim.
Benim son kitabım Pax. Sarah Pennypacker.
Çok güzel. Çocuk kitabı.
Pax. Evet.
Çocuk kitabı mı? Genç yetişkin.
Bu bir çocuk ve ilk gençlik kitabı.
İlk gençlik, genç yetişkin de değil de.
Teenage kitabı. Yani 10 artı yaş kitabı bu.
Evet. Kendisi de öyle olduğu için zaten sorun yok.
Benim aklım zaten öyle çalışıyor arkadaşlar.
<laughs> Evet.
O aralıkta kusura bakmayın, daha fazlasını veremem size. Beklemeyin yani. Şimdi Pax şöyle bir güzel bir konusu var.
Verir verir.
Bir tane çocuk ve tilkisi hep beraber vakit geçirir. Çocukluğundan itibaren büyüyene kadar böyle, ama büyüyene kadar değil, çok büyüyene kadar değil, böyle çocuk 8-10 yaşlarına gelene kadar böyle çocukla tilki hep beraber vakit geçirirler.
Ne güzel. Tilki.
İşte çok iyi bir arkadaşlık vardır aralarında. Ta ki savaş gelene kadar. Şimdi burada savaş Birinci Dünya Savaşı mı, <laughs> İkinci Dünya Savaşı mı?
Belli böyle bir şey gelecek yani.
Aynen. Onu bilmiyorum. İkinci Dünya Savaşı olduğunu tahmin ediyorum.
Savaş. Savaş geliyor.
Babası da orduda görevli bir asker olduğu için bizim ana karakterimizin çocuğun Peter. Çocuğun adını söyledim. Tilkinin adını söyledim. Peter'ın babası orduda görevli olduğu için Pax Tilkinin adı.
Ha, Pax tilkinin adı. Tamam.
Peter'ın babası orduda görevli olduğu için der ki artık hani onu ormana bırak, biz artık taşınmamız gerekiyor. Yani farklı bir yere geçmemiz gerekiyor, görev gereği falan.
Ya olur mu hiç öyle şey ya?
Çocuk tilkisinden ayrılır ama içine de bu oturur yani. Çünkü tilki çok üzgün, çocuk çok üzgün.
Tabii.
Pax durumun farkında değil. Hani onu niye bıraktı acaba? Çocuk yaptığı seçimden pişman olup o seçimden geri adım atmak için elinden geleni yapmaya karar verir. Orada bakalım neler olur. Ben böyle çocuk kitabı okumayı seviyorum.
Evet.
Ki ya savaşın bir çocuğu geçti. Yani bir tane ormandaki bir tilkinin dahi hayatını nasıl değiştirebildiği ile ilgili güzel bir hikaye. Bir de fikrinin bu kadar güçlü olduğu çocuk kitapları gerçekten az sayıda. Yani bulmak zor.
Epsilon Yayınları yayınlamış bu kitabı dilimizde. Ben henüz okumadığım için size çeviriyle ilgili bir şey söyleyemeyeceğim. Ama güzeldir diye düşünüyorum.
Yani güzel oldu. Eğer çocukluğu izleyicilerimiz varsa çocuğunuz için de bu kitap olabilir mesela kısa bir tatilde yani. Çocuğun yaşına göre yaş şeyini söyledi zaten Zülfikar.
Evet, şöyle göstereyim. 10 artı yani yaş grubu dediğimiz grupta.
10 artı aynen. Ortaokul, lise. Lise değil belki, ortaokul.
Yani lise kurtarmaz ortaokula kadar, çünkü lisedeki çocuklar biliyorsun bana gelip şey sor.
Aynen.
Karantina var mı?
Lisedekiler artık gitti onlar ya. Onları <laughs> yakalayamadık, onlar gitti. Ortaokul olabilir yani.
Ortaokula kadar kurtarabiliriz arkadaşlar.
İlkokul son, ortaokul falan.
Çünkü artık geliyorlar ki Beyza Alkoç kitapları var mı? Yok deyince de surat asıyorlar.
Ay evet. Evet şimdi kendi aramızda bir numaralandırma yapalım. En çok şu an burada bir tekrardan bir hatırladık kitapları. Bir köşeye bırakmıştık evde çünkü. Ben galiba yüksek ihtimal bununla başlayacağım. Albaya Mektup Yok. Büyük ihtimal bunu okuyacağım yani. Bunu kesin okuyacağım.
Ben de atık insanların okumayı planlıyorum.
Tabii ki bilim kurguyu seçti onların arasında da.
Çünkü benim profesyonel işim de bilim kurgu ve bilim kurgu türleri. O yüzden yapacak bir şey yok.
Zaman kalırsa diğerlerini de ama hani tatilde ilk böyle denize karşı yatmışız düşün. Çıkmışız denizden, çayımızı da içmişiz falan böyle.
Uzatmışlar elimize.
Böyle ayakları uzatmışız.
Denize çay mı içiyoruz ya?
Ne içeceğiz?
Başka bir şey içecek ya.
Artık biliyorsunuz biz <laughs>
Kefir içelim. Ayran içelim.
diyecektim. Dememe gerek kalmadı. Arkadaşlar aşırı sağlıklı yaşıyoruz şu anda. Aşırı.
Ama bir şey söyleyeyim size. Bakın bunu da buradan ilk defa paylaşıyorum.
Çok da mutluyuz.
Mayıs'ın sonu Haziran başı gibi aşkım diyete başlayacağım dedim. O kararı da verdim. Şu an Temmuz'un 20'si. Arkadaşlar 9 kilo yakın kilo verdim. 75'ten 66'ya indim.
Yani bir ayda, 1,5 ayda.
Aynen arada aldım gene işte 68'den 69'a çıktı gene indi falan. Ama yılmadım. Spor ve diyetle şu an 9 kilo verdim.
Yani büyük başarı ama 1,5 ayda böyle bir kilo, sağlıklı bir şekilde kilo vermesi büyük başarı yani.
Evet, hiçbir şekilde de zorlamadım kendimi. Hani her öğünümü yedim ama yediklerimi değiştirdim.
Ve şöyle oldu. Ben bundan bir ay sonra yani 20 gün sonra falan diyeyim. Çünkü böyle şeylerde eş durumu çok önemli bir şeymiş yani.
Eş durumundan faydalandım.
Çünkü akşam oturuyorsun, bir şey yiyeceksin, içeceksin, böyle çay almışsın işte kurabiye. Ben de şey olayı çok vardı. Bisküvi bilmem ne.
Bir şeyler atıştırmak.
Paketli şeyler böyle onları çok yiyordum yani ben. Ama işte çok böyle hani hamur işi falan şey yiyen bir insan değilim ama abur cubur o da en kötüsü, en zararlısı yani.
Yok.
O kilo vermek için başladı.
Maalesef.
Ben sağlıklı yaşam için başladım. Şekeri bıraktım yani. Paketlenmiş gıdayı.
Hı hı.
Bir de ekmeği. Çok yemesek de ekmeği azaltmıştık zaten.
Aynen. Ben beyaz unu komple hayatıma çıkardım. Şeker no anam no.
Ben de öyle.
Bir tek meyveden alıyorum şekeri. Zeynep de aynı şekilde.
Ya ben sütlü tatlı falan yiyorum şu an. Çünkü yani benim şöyle bir durum var. Benim 2 kilo bile vermemem lazım. Tam böyle en fazla 2 kilo vermem lazım.
Sen kararındasın çünkü şu an yani.
Çünkü ideal kilodayım. Çünkü onu da verirsem 40'lara düşersem çok kötü oluyor. 50 kiloyum şu anda. Daha fazla vermek istemiyorum.
Hı hı.
O yüzden benim onun kadar sıkı bir diyet yapmam gerekmiyor ama paketlenmiş gıda, kötü kimyasal ürünlerin olduğu şeyleri Tamamıyla bıraktık yani, meyve yiyorum. İşte arada bir tarihi kısa süreli olan, yani açık içinde böyle ne deniyor ona ya?
Evet.
İşte palmiye veya işte bilmem kaç böyle işlenmiş şeker olmayan, çin tozu olmayan tatlılar yemeye çalışıyorum ya da kendim yapıyorum.
Çin tuzu.
Şu an o bile fazla gelmeye başladı. Eskiden ilk başladığım günler bir tane iki tane yerdim. Şimdi bitiremiyorum falan.
İşte doygunluk oluşuyor vücuda. Sen az kullanmaya başladıkça demek ki azı yetiyor diye o noktaya doğru gidiyorsun.
Evet. Onu diyeceğim. Şimdi hayallerimiz bile yani bir kişi sen onu paylaşmıyorsa ben ilk önce çünkü şey yapmadım, başlamadım ya gerek yok. Ben şu an öyle hissetmiyorum falan dedim.
Bir de şey riski var. Şimdi ben başlarım, bir hevesle bırakırım. O da başlamış olacak. O başladığı işi de bitirmeden bırakmaz yani. Bir de Zeynep de öyledir.
Yani o bir de spora da başladı. Ben zaten spor yapıyordum. Sporu seviyorum. Onu yapıyorum ama beslenme şeyimi değiştirmem gerekiyordu. Böyle böyle film izlerken bir şey yemiyoruz. İşte ne bileyim ben bir bira, cips, kola böyle şeyleri yemiyoruz falan.
Hiçbirisi artık eve girmiyor arkadaşlar.
Hiç kötü bir şey ve ben de eninde sonunda evet dedim, ben de tamam değiştireceğim bu yeme tarzımı ve şu anda çok mutluyuz. O yüzden hani hayal kurarken şimdi böyle ayağımızı uzattık, çay içeceğiz falan deyince
<laughs> Kefir gerçekten çok mantıklı.
abur cubur bırakınca çay da bir garip düştü bana. Ben çayı
Çay, işte ne bileyim kahvenin yanında bir çikolatalı pasta falan, bunlar hep gitti.
yani çay yanında bir şey yiyorsam böyle o çaya bir şey bandırıyorsam keyifliydi benim için. Yani kefir içerim diyor o yüzden yani şimdi. Ama tatilde bir gün falan böyle bir kaçamak yapacağız ya.
Ayran içeriz ama.
Bir patates kızartması, bira.
Onu yapacağız çünkü şöyle bir şey var, tatildeyiz. Yani diyetin de tatil olur. 2,5 ay, 2 ay boyunca yapmışım. Başarılı olmuşum.
Normalde ayda bir gün ya da bir şeyler yaparlar ya.
Bir ay salarım.
Yani sen başladığından beri 2 ay olacak.
Tabii tabii.
Allah kara sinekler çok fena ısırıyor.
Evet.
2 ay olacak hiç hiç ağza sürmedi yani. Ben de gaza yani sadık kaldım. O yüzden bir gün öyle bir de annemin yaptığı böreklerden birer tane yiyeceğiz tabii ki. O ayrı bir konu.
Ya mutlaka canım, o börekler, o köfteler her türlü yenecek yani.
Hazırlanıyor şimdiden.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 5 yıldır falan içine giremediğim pantolonlarım vardı. Artık hepsini giyebiliyorum.
İyi ki de saklamışız. Normalde atılır ya, şu an 20 tane falan pantolon var. <laughs>
Ya 5-6 tane falan rahat pantolonum, 2 tane 3 tane şortum oldu. Çünkü çok mutluyum şu an.
Güzel bir şey ya. Sağlıklı yaşamak, iyi hissetmek güzel bir şey. Herkese tavsiye ediyorum.
Evet, herkese tavsiye ediyorum.
Yani
Bir de herkes kendine uyan diyeti ve spor yapsın. Lafını kestim.
tabii tabii.
Biz internetten sana sonra hiçbir şeye bakmadık. Biz sadece ya bunu yaparsam ne olur dedim ben. Kendimi zorlamadan ha, iyi geliyormuş dedim.
Size zarar veren şeyleri anlıyorsunuz.
Tabii tabii, yani kendinizi aşırı da zorlamayın. Ben aç kalmayarak kilo verdim. Öyle söyleyeyim.
Tabii biz burada diyetisyen değiliz. Sonra aşağıya gelip bik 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 konuşmayın yani de.
Asla bunların hiçbirisi şey, yani profesyonel bir tavsiye değil.
Mesela şöyle düşündüm ben, yani hani ben zayıfım ama belli bir yani göbek zannettiğim bir şey var ama onu anladım ki mesela göbek değil aslında o. Yediğim o glutenli şeyler veya işte o kötü şeyler bir şişkinliğe sebep oluyor mesela bende. Yani hani onu bıraktığın zaman o göbek sandığın şey de gidiyor. Çünkü o hiçbir sporla gitmiyor mesela.
Tabii canım.
Zayıf olmana rağmen bir göbeğin varsa.
Aynen öyle.
Vesaire vesaire, ne diyecektik ya?
Çok uzattık lafı. Tatil.
Nereden nereye geldik? Neyse.
Tatilde ayağımızı uzatmaktan başladık.
Kitap kanalındayız ya. Kitap kanalı bizim muhabbetimizi seviyor onlar. Öteki kanalda sevmiyorlar da.
Tamam, iyi kurtarır o zaman.
Nereye getirecektim? Ayağımızı uzatmışız.
Oradan nereye getirecektim ben yani o kadar.
Oradan işte ne güzel böyle çayımızı içerken seçtiğimiz kitapları okumayak mı?
Ha öyle bir şey diyecektim herhalde. Neyse şimdi <laughs> unuttum ya. Gerçekten unuttum şu an. Bir şeye bağlayacaktım ama her neyse önemli değil. Siz onu anladınız.
Kedi var, o bağlar orada bak.
Tatlış azıcık mama verdik. Sevdik, hemen buraya yerleşti. Bak patiler şöyle. Bir kedi patilerini böyle yapıyorsa mutludur demektir sizinle.
<laughs> İşler yolunda demektir. Ne haber?
Mutlaka söylemek istediğimi hatırlayacağım daha sonra ama olsun, önemli değil. <laughs>
Şey demiş, tatile gittik, gider gitmez plaja gittik, ayağımızı uzattık.
Hı.
Çaylarımızı koyduk, kitaplarımızı açıp öyle bir senaryo çiziyordun yani.
Onu şey için çiziyordum işte. Ben çay deyince ama orada kesildi. Bir şey söyleyecektim orada. Kefir içelim deyince oraya geçtim. Neyse önemli değil.
Kısmetliymiş. <laughs>
Okuyacağız bunları işte. <laughs>
Yani bunlardan en az bir tanesini okuruz. Okuduktan sonra da tatil dönüşü anlatırız.
Evet.
O şekilde biz tatile gidiyoruz ya.
Tatilde de size bir iki içerik çekeriz. Geçen yazlarda çektiğimizde izlenmeler hemen düşmüştü. Şimdi bile gidiyor. Yani anlamadım. Aboneler ama
Çok yani evet sevmiyorsunuz gibi de bilmiyorum.
normalde seviyorlar. Ben diğer kitap kanallarına bakıyorum. Gündelik hayatlarını da paylaşıyorlar yani. Hiç biz niye paylaşınca olmuyor bilmiyorum.
Onu soracağız işte.
Önemli değil. Yani biz bugün 6 tane kitap size söylemiş olduk.
Gösterdik.
Tatile çıkacak olan varsa hani biz tatilde bunları okuyacağız.
Aynı öyle. Şimdi videoyu da burada kapatalım. Daha fazla sizin de vaktinizi almayalım.
Hı hı.
Sonra belki siz de tatile gideceksinizdir, bilmiyorum.
Evet.
<laughs> Eğer bu videoyu izlediyseniz ve bizi bu video vasıtasıyla görüp beğenip hoşunuza gittiysek, aynen kedi de beğendiyseniz bize destek olmak için yapabileceğiniz çok basit hareketler var.
Kediyi de beğendiyseniz.
Videoyu beğenmek, kanala abone olmak, bildirimleri açmak. 3 tane basit hareket.
Başka da bir şey istediğimiz yok.
Aynen öyle.
<laughs>
Bizim bir kanalımız daha var. İsmi Sosyalleş. Şuraya bırakalım. Çimenlerin üstüne.
Burada çıkacak.
Oradaki içeriklerimize de bakabilirsiniz. Onun haricinde bir de podcast yapıyoruz. Podcast'e geri döneceğiz. İsmini söyleyelim. Siz bir bakın bakalım. 3 bölümümüz var. Bunu yapan 2 kişi. Bir kontrol edin, hoşunuza giderse bize deyin ki çok beğendim, devamını çekin deyin. Biz de çekelim. Yani şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Biz tatile gidiyoruz.
Biz tatile gidiyoruz ya. Görüşürüz.
Görüşürüz.